Bolu'daki yangının sorumlusu kim? Bolu Kartalkaya'da gece saatlerinde bir otelde çıkan yangında 66 kişi hayatını kaybetti. Los Angeles'ta 2 haftadır devam eden yangınlarda 27 kişi ölürken Bolu'daki yangında neden bir günde 66 kişiyi kaybettik? Bunun sorumluluğu kime ait? Belediyeye mi, bakanlığa mı? Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, otelin turizm özel alanı içinde olduğunu ve dolayısıyla ruhsatını Turizm Bakanlığı'nın verdiğini söyledi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'ya göre otelde olması gerektiği gibi iki yangın merdiveni bulunuyor. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy ise otelin 2021 ve 2024 yıllarında denetiminin yapıldığını ve yangın yeterlilik ruhsatlarının olduğunu açıkladı. Ayrıca Ersoy, düzenli kontrollerin itfaiye tarafından yapılması gerektiğini ve bugüne kadar olumsuz herhangi bir duruma rastlamadıklarını söyledi. Buna karşılık Özcan, otelin itfaiye raporunun 2007 yılına ait olduğunu ve o dönemde AK Partili bir belediye başkanının görev yaptığını ifade etti. Ayrıca kendi başkanlık döneminde otelle ilgili herhangi bir rapor talebinde bulunulmadığını söyledi. Özcan, belediye olarak otelle ilgili rutin denetim yapma görevlerinin olmadığının altını çizdi. Sözcünün haberine göre oteldeki yangının bu kadar büyümesinin sebeplerinden biri de yetişmeye çalışan itfaiye ekiplerinin 40 dakikalık mesafe olan Bolu'dan gelmesi. Bakanlık yangınla ilgili 6 savcıyı ve 5 kişilik bir bilirkişi heyetini görevlendirdiğini açıkladı. Aralarında işletme sahibinin de bulunduğu 4 kişi gözaltına alındı.